Merhaba sevgili Pati ve Yaprak dostu. Bugün sana köpeklerin süper güçlerinden birini anlatacağım. Biliyor musun? Bir köpek sahibinin kokusunu yıllar sonra bile tanıyabilir. Evet, tıpkı bir dedektif gibi. Köpeklerin burunları bizim burnumuzdan tam 40 kat daha fazla koku alma gücüne sahiptir. Biz bir kurabiyenin kokusunu alırken köpekler o kurabiyede hangi unun kullanıldığını bile anlayabilirler. Peki bu nasıl oluyor? Çünkü köpeklerin burunlarında milyonlarca koku hücresi var. Bir köpek bir kez tanıdığı bir kokuyu beynine kaydediyor. Hafızaları o kadar güçlü ki. Mesela sahibi uzaklara gitmişse ve yıllar sonra geri gelirse köpek sahibini sadece kokusundan tanıyabiliyor. 5 yıl geçmiş olsa bile ne muhteşem değil mi? Bir köpeğin hafızasındaki kokular onun için bir fotoğraf albümü gibi. Her koku bir anı demek onlar için. Sahibinin kıyafetleri, eşyaları, battaniyesi hepsi köpekler için çok özel. Bilim insanlarının yaptığı deneylerde sahibinin kokusunu yıllar sonra alan köpeklerin kalp atışlarının hızlandığını, heyecanlandığını ve mutlu olduğunu söylemişler. Yani kokular onların duygularını bile etkiliyor. İşte bu yüzden köpeğini bir yere bırakan birisi yıllar sonra bile geri döndüğünde o minik burun sahibini hemen tanır. Ve ardından gelen şey kuyruk sallamalar, zıplamalar ve mutlu havlamalar. Köpeklerin kalplerinin de burunları kadar güçlü olduğunu unutmayalım. Hoşça kal minik dostum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.